Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin şampiyonluk mücadelesi veren dev ekibi Real Madrid ile ligin orta halli ekiplerinden Valencia karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Real Madrid, deplasman ekibi Valencia'yı ağırlıyor. Ev sahibi Real Madrid Barcelona'nın iyice arkasına düşmemek için mücadele ediyor ve puan kaybına tahammülü yok. Deplasman ekibi Valencia ise lige çok kötü başlamıştı ama devamında toparlandı fakat bu maçta işi çok zor olacak. Ben ev sahibinin gollü bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Tahmin MS 1 ve 1.5 üst oran 1.38.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.